Merhaba arkadaşlar, bugün madenci balon destesiyle oynayacağız. Uzun zamandır da balon kullanmamıştık. Yani oynaması keyifli bir kart, hem de paslanmış mıyız onu göreceğiz. Şu an dünyada 137. sıradayız. Yine sağlam maçlar denebilir. Şimdi ilk rakibimize geçelim. Vay, ilk rakibi de bulduk. Kodigo geldi, tanıdık oyunculardan. Kupası da bizden daha düşük. Genelde de destesini değiştiriyor. O yüzden ilk önce çözmemiz gerekecek. Bol şans diyelim. Belki yayında olabilir. Genelde yayındayken görüyorum bunu. Madenci ile başlayalım derken o da kartopunu çıkardı. Güzel. Madenciyi 1 iksire 60 gibi olduk. Hem kartopu var hem silahşörü. Tam dev mezarlık oynuyor bu. Bir balon atalım. Buna karşı atarsa gece cadısı atabilir. Ona karşı da çarpma atarız hemen. Döndürememiş bile. Tam zamanında bir çarpma. Hasar da yemeyelim. Var ya, öyle bir açılış yaptık ki rakibinin destesini bildiğim için vuruyoruz şu an. Aslında var ya, gece cadısının vurmasına izin vermeyelim. Bir tık fazla iksir harcadık ama en azından hasar yemedik. Şimdi topu atalım. Adamın bizden önde olduğu barizdi de şimdi aslında ana kuleyi açabiliriz. Ona izin verir mi acaba? Defans yapalım. Mezarlık daha sıkıntı şu an. İyi ki çarpmayı döndürmüşüz. Tam zamanda bıraktım. Vallahi adamı dolandırdık gibi bir şey. Hem kulesini aldık hem dönüşünde vuramadı bile adam akıllı. İşte başlangıç elinde önemi. Adam öyle bir açılış yaptı ki dev mezarlık olduğunu anladım. Balonu basınca da çaresiz kaldı. Yine belli olmaz tabii. Dev mezarlık tehlikeli değilse tek bir atakta bile kulemizi alabilir. O yüzden savunmayı da iyi yapmak lazım. Şimdi elimizde de önemli kartlar var. Atabileceğimiz en mantıklı kart şu an Cellat. Hem silahşörü çıktı, güzel. Korumaları mezarlığa karşı saklamamız lazım. O cellatı bırakalım boş. Çünkü atıcı attı ya, Valkür önden gitse ikisini de kesecek yani. O yüzden cellatı korumamızın yolu yoktu. Şu atıcıyı hemen kesebilir miyiz? Valkür hem tanklıyor şu an topu. Kasırgayı da güzel çıkardık. Gece cadısını kesemedik ama. Kasırga atmaya gerek yok, tamam. Dev bir tane vurdu ama o kadar olur. Şimdi fazladan iksir harcarsak bir sonraki atağında hiçbir şey yapamayız. Bizim yavaştan sağ tarafı da almamız lazım. En son unutmayalım onu. Mezarlık gelecek. Şimdi evrimli Valkür'le tanklayalım topu. <laughs> Savunmayı yine fena kurduk. İkinci top. Kodigo da var ya şu an başlangıca kızıyordur. Yoksa bu maç daha yakın biterdi yani. Maçın başında fişi çektik.
Diğer rakibi de bulduk. Hançer düşesiyle birlikte oynuyor. Güzel. Topçu birliği balonu en çok zorlayan kule birliği oluyor. Bir de bina kartı varsa kuleye ulaştırmak çok zor. En azından madenci ile bıçakları bitirebiliriz. Ya şimdi adam klasik dev destesi oynuyor. Balonu atamayız şu an. Atarsak o zaman adam direkt hem solu alır hem sağ tarafa hasar verir yani. O yüzden savunmada tüm iksirleri kullanmamız gerekecek. Şimdi korumalarla prense karşı güzel vakit kazanacağız. Böyle geriden atalım. Adamlar bombacıyı çalıştırıyor yoksa. Güzel bir Valkür. Aha, çarpmayı da çıkardım. Yetmeyecek gibi. Tamam, şimdi daha iyi oldu. Gerçi. Daha fazla iksir harcamak istemedim de. Prens de bir vurdum mu tam vuruyor ha. Şu kart halen nerf yemedi. Şaka gibi. Yine madenci atalım sadece. Zaten balonu atmadık. Savunmada kaldık. Ona rağmen hasar yedik. Şimdi balonu çıkarınca demek ki kuleye gidecek yani, belli oldu. Yine topu geriden bıraktım. Korumaları atarken yine geriden atalım. Bombacı yoksa sıkıntı çıkarıyor derken cellatı çıkartabiliriz. Adam bir de yıldırıma iksir bulamaz. Oy, <laughs> bombacıyı var ya, fena vurduk. Cellat harbiden iyi kart da yine Valkür. Savunmayı o kadar iyi yapıyoruz ama yetmiyor. Yani böyle iksir karına geçecek gibi oluyoruz ama prense fazladan işte 4 iksir daha vermek zorunda kaldık. Şimdi cellatı korusak. Aslında balonu basabiliriz de bilemedim. Şimdi adamda yıldırım da vardır. Çok bir şey değişmeyecek. En iyi zamanda çıkarız hata. Zaten sağdan madenciyle iyi vurduk. Adam bırakınca hançer düşesine karşı madenci de iyi vuruyor. Desteği döndürelim hızlıca. Kartları da ikişer ikişer döndürüyor savunma yapmak için. Adam bizi kısır döngüye soktu. Şimdi sürekli savunan taraf biziz ama açığını bulunca girebiliriz anca. Yapacak bir şey yok. Savunmaya devam. Valkür atalım. Geriye doğru çeksek. Ortaya doğru Valkür. Tamam, savunmayı yine güzel yaptık da adam böyle yıldırım ata ata maçı kazanacak. Atak sırası bizde. Bir madenci atabiliyoruz, onu da durdurdu.
Dev kuleye hiç vurmasın. Bir de evrimli çarpmamız dönecek. Güzel, dev vuramadı. Şunları hızlı hızlı kesebilsek var ya, neyse korumaları döndürdük. Böyle devam edersek yıldırımı alacak. En iyi vakitte giriyoruz. Şimdi balon. Arkaya doğru madenci. Şu mega minyonu geriye doğru çeksek. <laughs> Halen takip ediyor bir de. Evrimli çarpma. Balonla vuracağız. Tamam, çok iyi. Öne bile geçtik. Son 20 saniye. Vurabildiğimiz kadar vurmaya devam edelim. Büyülere dönecek adam da. Madenciyle biraz vursak yeterli. Çarpmayı tekrardan döndürelim. <laughs> Madenci de vurdu, güzel, tamam. Adam da iyi zorladı ama o sonda bir enayilik yaptı, fark ettiniz mi? Sağdan prensle yakalamaya çalıştı, sonra deve attı falan. Onlara da fazla iksir harcamayınca dönüşünde atak yapabildik. Diğer ekibi de bulduk. Bayağı bir yüksekten attı oyun, güzel. Bu adam elektro devciydi. Çok fazla metada yukarılarda elektro devci yok. Hatta en yüksekteki oyuncu da bu olabilir. Ama eşleşme kolay olmayacak. Hem kasırgası hem bina kartı olduğu için balonu kuleye ulaştırmak zor olabilir. Ağır deste oynadığı için hamle de yapmıyor. Madenciye karşı bir şey atar herhalde. Tamam. Rakip şimdi elektro devde tecrübeli. O yüzden dikkatli oynamak lazım. Tek bir hatada da maçı kaybedebilirsiniz. Hızlı deste oynarken. Şimdi genelde defansif oynamak lazım. İkinci maçta yaptığımız gibi deve karşı nasıl oynadıysak en iyi zamanı kollamak lazım atak için. Fazla agresif oynarsak savunmada sıkıntı yaşayabiliriz. Hemen çıkardı elektro devi, güzel. Cellat alan vuruyor ya, bence bayağı bir iyi kart aslında. Kasırga ile birlikte en iyi giden kart bile olabilir yani. Elektro devin çok canı yok. Aslında bir çarpma mı atsak onlara? Vurmasınlar. Bu adam niye bu kadar zorluyor? Oynayış stiline bak. Sanki böyle 3-4 iksirimiz kaldı da böyle baskı yapıyor. En az onun kadar iksirimiz vardı yani. Neredeyse full iksirimiz.
Adam da atıcıyı çalıştırmaya çalışıyor. Her şeyi köprüden bastığına bakmayın. Kendince taktiği var yani. Öyle boş bırakmıyor. Cellat'ı uzak atalım. Kuleyle yakın atınca o zaman sıkıntı olur. 2x'e de girmemiz az kalmış. Balonu bırakalım. Cellat ona bir tane vursan yeter. Evrimli çarpma tek atar topa. <laughs> Tamam, çok iyi. Hemen ana kuleyi açamayacak. Balonun bir tane vurması lazım. Hemen çekerse kaybeder. <laughs> Adam da biliyordu o yüzden. Güzel hasarı verdik en azından. Evrimli çarpma da tam zamanda işe yaradı bizim. Madenciyle de vurmaya devam etsek. Yine bir cellat. Topa hemen atmak istemiyorum. Adam çünkü şey kullanacak. Yıldırım kullanacak. Kasırgayla geriye doğru çekelim. <laughs> Topu kullanmaya bir gerek bile kalmadı. Defansı 10 numara yaptık. Ama her zaman böyle hasar veremeyeceğiz. Adam da izin vermiyor ki. Kasırgayla tekrardan geriye doğru çekelim. Bir yandan madenciyle darlayalım rakibi. Birlikleri de tam yerinde bırakmak lazım yoksa dediğim gibi kasırgayı çalıştırabilir. Anka vurmasın. Adam anca yıldırımla vurabilir böyle. Öne geçmesine izin vermeyelim. Yoksa sürekli defans yapar. Adam sağlı sollu geliyor bu sefer. Bir yandan yine madenciyle vurmaya devam. Evrimli Valkür. Adamın kasırgası beni çok korkutuyor. Biz de geriye doğru çeksek.
Adam sürekli saldırıyor. Vurmamıza gerek yok zaten bizim. Savunmada kalmaya devam. O atıcıyı çalıştıracak adam inat etti vallahi. Geriye doğru çekelim. Oh be, <laughs> hasar almadık. Elektro diye bir kere kulemize vuramadı bile. Bu DS'yle de tecrübem yok ama bence hatasız oynadık. <laughs> Niye kudurdu anlamadım. Belki Kraliyet Devici olarak biliyor ya bizi. Snipe falan attığımızı düşünse bence kolay <laughs> eşleşme değildi yani. Bir hatada giderdik. Sonraki bir de bulduk. Faust geldi. Kupası da bizden daha yüksek. Hemen soldan baskı yapsak. Ulan daha maçın başı ya. 9 iksirken tazım atılır. First play yapıyor bir de. Çarpmayı çıkarsak. Güzel 3 iksir harcattık oraya. Cellat'ı mecbur atacağız sağ taraftan. Soldan balonla gelirse ana kule açarız. Hem bina kartı atarız. Hasar almadan açarız. Cellat da iyi kilitliyor. Tazının arkasına hiçbir şey atamıyorlar. Neyse bu sefer eşleşme iyi geldi. Hata yapmazsak bunu kesin yeneriz. Topu atsak şöyle. Vay, iskelet ejderlerini güzel attı. Kasırgayı mecbur kullanacağız. Normalde balon topa giderdi ama iskelet ejderi ittirdi onu. Bir de çarpma. Bence güzel savunduk. Tazıyı görmeden cellatı çıkarmam. İksirde de iyi öndeymiş bize göre. Bu sefer baskı yapmıyorum tersten. Cehennem ejderi de geldi. Gerçi şöyle çeksek onu. 10 numara oynadık. Şimdi kasırgaya iksir harcamadık ya. Atak sırası bizde. Şimdi balonu da basalım. Elinde cehennem ejderi de yok. 2x'e girmesek var ya kesin alırdık orayı. Gerçi yine alabiliriz gibi. İyi bari. Çarpması boşa gitti. Güzel. Şimdilik iyi. Sağ tarafı her türlü alırız ya. Madenci ata ata da alabiliriz.
Güzel. Madenciyle iki tane vurduk. Şimdi öne doğru bir top. Cellat'ı koruyalım. Geriye doğru çeksek. Bir de korumalar. İkinci cellatı da döndürdük böylelikle. Gerçi şimdilik çıkarmayalım. Balonu görmedik. Nereden geleceği belli değil. Tamam, sol tarafı savunduk zaten. Bir yandan madenci, bir yandan kasırga. Madenci bitirir artık orayı. Güzel maç döndü. Hataya zorladı bizi de. Hata yapmadık defansta. Hatta cehennem ejderini tam köşeden bıraktı falan. Korumayla diğer tarafa çekip alan vurmaya devam ettik cellatla. 35 kupa bugün de sağlam kupa kastık balon destesiyle. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. Dediğim gibi çok fazla tecrübem yoktu. Bayağıdır oynamıyordum bu DS'li ama bence güzel maçlar döndürdük. Sonuçta hiç yenilmeden 4'e 4 yaptık. Şu an dünyada da 55. sıradayız. Genelde de şu an son tablo bu şekilde. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Destek olmak için videoya like atıp abone olmanız yeterli. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.